Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsim soy isim alabilir miyim?
Adım Salim Dönmez. Yalova'da esnaflık yapıyoruz. Beko bayiliği yapıyoruz. Beko bayiliği yapmaktan çok mutluyuz. Ürün çeşitlerimiz güzel. Evde olması gereken her şey var bizde. Beyaz eşyadan elektroniğe, cep telefonundan bilgisayara kadar tüm ürünlerimizi satıyoruz. Yalova'ya hizmet ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Kaç yıldır bu işle meşgulsünüz? Kendinizden biraz bahseder misiniz? Ürün çeşitliliğinizden bahseder misiniz bizlere?
Tabii ki Yalova'da 20 yıldır yakındır esnaflık yapıyoruz. 35 yıldır kendi adıma yapıyorum. Ağırlıklı olarak Beko'nun ürünlerini satıyoruz. Yaz ayları gelmesi dolayısıyla şu anda klimalarda çok büyük bir ağırlık var. Kurbana yaklaştık, birkaç günümüz kaldı. Derin dondurucuda çok büyük rağbet var. Servislerimiz yetişmeye çalışıyor. Şu andaki hareketten çok memnunuz. Bir de son zamanlarda asgari ücrete zam geldi tekrar. Fiyatlara yine zam gelecek. Zam geleceğinden dolayı tüketicilerimiz de ürünlerimize rağbet ediyor. Bundan memnunuz. Satışlarımız çok güzel.
Buradaki ürün çeşitliliğinizden bahseder misiniz?
Ürün çeşitliliğimizde Beko'da tüm ürünler var. Özellikle buzdolabı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, son yılların favori ürünü kurutma makinesi, küçük ev aletlerinden airfryer, işte ütü, saç kurutma, bakım ürünleri, mutfak aletlerinden hepsi mevcut. Yani bir evde olması gereken tüm ürünler mağazamızda mevcut. Müşterilerimize 36'ya kadar banka kredisi yapabiliyoruz. Kredi kartlarına 8-9 aya kadar taksit yapabiliyoruz peşin fiyatlarına. Tanıdığımız eski müşterilerimize tabii ki açık hesapta yapabiliyoruz. Nakit alırlarsa tabii ki güzel iskontolarımız var. Ama şu anda rağbet yaz olduğu için özellikle beyaz eşya ve klimada ağırlıklı çok var. Klimada havalar ısısından dolayı klima satışlarımız çok yüksek.
Fiyatlarını öğrenebilir miyiz peki klimaların?
Fiyatlarımız 9-10 bin lira aralığından başlıyor. 60 bin liraya kadar klimamız var. Bunlar odanın büyüklüğüne göre, evin büyüklüğüne göre. Yetkili servislerimiz önce gidip keşif yapıyor. Keşif yaptıktan sonra servisimiz klimanın büyüklüğünü tespit edip sistem üzerinden bize gönderiyor. Biz de müşterimize onu öneriyoruz. Montajlarda, klima montajlarında ücret almıyoruz. Klimaların tüm çeşitleri var elimizde. Bu yaz daha çok sıcak olacağını tahmin ediyoruz. Çünkü yıllar geçtikçe küresel ısınmadan dolayı sıcaklar fazlalaştı. Yalova'da deniz kenarında olduğu için hem sıcak hem nem insanları bunaltıyor. Onun için her evde bir tane iki tane klima olması mecbur kaldı artık. Mecbur olmaya başladı. Ve insanlar da klimayı alıyor, kullanıyor. Markamız uluslararası bir markamız Beko. Servislerimiz çok iyi çalışıyor. Hiçbir sorun yaşamıyoruz. Ürünlerimizin çoğunda 10 yıl motor garantisi, kompresör garantisi var. Normal garantileri 3 yıl. Müşterimiz istediği takdirde garantilerini uzatabiliyor. 7 yıla kadar çıkarabiliyor. Buzdolabı çeşitlerimiz çok fazla var. Aşağı yukarı 70'e yakın buzdolabı çeşitimiz var. Her model, Her çeşit, her renkten ürünlerimiz var. Çamaşır makinelerimizden 20'nin üzerinde çamaşır makinesi var. Yeni 11 kilo çamaşır makinemiz çıktı takım kurutma makinesiyle beraber. Şimdi 12 kiloluklar çıkmaya başladı. 6 kilodan 12 kiloya kadar çamaşır makinesi ve kurutma makinesi mevcut, satıyoruz. Dondurucularda 20'ye yakın dondurucu modelimiz var. Son yıllarda, daha önceden bundan 10 yıl öncesine kadar üstten kapaklı dondurucular satılıyordu. Üstten kapaklı dondurucular çok yer kapladığı için mutfakta son birkaç yıldır çekmeceli dediğimiz dikey dondurucularda talep çok var. Onlarda iki çeşitimiz var. Yani iki model ürünümüz var. Bir no frost modellerimiz var. Hiç karlanma, buzlanma yapmıyor. Bir de normal derin dondurucularımız var. İki ürünümüz de çok rağbet görüyor. Dondurucu çeşitimiz de aşağı yukarı 25 civarlarında. 4800 liradan falan başlıyor çeşitlerimiz. 18-20 bin liraya kadar dondurucu modellerimiz var. Dondurucularımız da çok hijyenik, çok sağlam. Arıza oranı neredeyse sıfır. Müşterimizin bütçesine göre her çeşit ürün mevcut mağazamızda.
Geçen seneye oranla bu seneki fiyat artışlarında yüzde kaçlık bir artış söz konusu? Geçen sene daha mı çok müşteriniz vardı yoksa bu sene de mi bu müşteri sayınız sizin istediğiniz gibi? Bu gelen zamları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi bizim kayıtlı 55 bin civarlarında kayıtlı müşterimiz var. Bunların 30 bine yakını aktif. Devamlı sistemde bir ürünü bozulduğu zaman 2-3 yılda bir, 5-6 yılda bir ürün alan müşterimiz var. Zamlar evet son yıllarda enflasyon çok yüksek. Neredeyse %100 civarlarında. İnsanların alım gücü zayıfladı daha önceki yıllara göre. Yalnız şu var, bir ihtiyaç ürünü satıyoruz biz. Şu anda hiçbir müşterimiz evinde buzdolapsız duramaz. Hiçbirimiz duramayız. Biz bu zamlardan çok fazla memnun değiliz. Keşke herkes istediği ürünü rahat bir şekilde alabilse, fiyatlarımız uygun olsa. Ama piyasalara göre baktığınız zaman mağazamızdaki fiyatlarımız daha uygun. Çünkü tanıdığımız müşteriyiz zaten açık hesapla veriyoruz. Kredi kartları avantajı oluyor. Onda hiç kefil, taksit, yani 10 aya kadar, 9 aya kadar taksit yapabiliyoruz. Veya bank kredisinde 36 aya kadar bank kredisi yapıyoruz. Satışlarımız adet olarak geçen yıla göre hafif bir düşme oluyor. Yani çok az ama aşağı yukarı aynı diyebilirim. Çünkü neden? Yalova gittikçe göç aldığı için Yalova'da çok hızlı bir inşaat sektörü var. Bu yapılan yeni inşaatlarda tabii ki insanlar yeni eşya almak zorunda. Yeni eşya alıyor. Onun için satışlarımızda çok fazla düşüş yok. Adet olarak düşüş yok. Ama ciro bakımında her sene %100'e yakın büyüme yapıyoruz. Yani geçen yıl diyelim ki 25 milyon ciro yaptıysak bu yıl 50 milyon hedefimiz var. Rakam olarak adet olarak aynı olsa dahi ama para olarak neredeyse iki kata yakın rakamlar yükseliyor.
Genç çiftlere, yeni evlenecek çiftlere uyguladığınız bir kampanya, bir evlilik paketi var mı? Fiyatları nedir? Hangi ürünler bu şeyin içinde yer alıyor? Bunlardan bahseder misiniz?
Tabii mağazamızda devamlı çeyiz paketlerimiz var. Şu anda da 5 çeşit çeyiz paketimiz var. Buzdolabı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi üçlü paketlerimiz var. Şu anda üçlü paketlerimiz 33.500 liradan başlıyor. 54.000 liraya, 55.000 liraya da paketlerimiz var. Bunların içerisinde beyaz ürünlerimiz var. Mesela buzdolabı üstten dondurucu modellerimiz var. Alttan dondurucu modellerimiz var. Inox modellerimiz var. Büyüklüğüne göre, çamaşır makinesinin, bulaşık makinesinin programına göre, buzdolabının büyüklüğüne göre fiyatlarımız 33.500 liradan başlıyor. 54.000 liraya kadar paketlerimiz var.
En çok hangi ürün grubundan satışınız oluyor?
Şimdi bizim yani bir evimizde evde olması gereken buzdolabı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, ankastre veya normal fırın veya televizyon. Bunların hepsi aşağı yukarı eşit şekilde satılıyor. Ama öncelikle en çok sattığımız tabii ki dondurucu. Dondurucu olmazsa olmaz bir evde. Tabii ki televizyonda satışımız yüksek ama bunun yanında çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, kurutma makinesi de talepleri çok yüksek. Cirolarımız güzel bu konuyla ilgili. Şirketimiz de memnun, biz de memnunuz. Yalova'da ve Koç grubu Beko markasının pazar payı çok yüksek. Tahminime göre %40 civarlarında, 45 civarlarında, hatta 50 civarlarında Beko'nun pazar payı var. Burada pazarın büyümesi bayi arkadaşlarımızın, yetkili servislerimizin, servis elemanlarının ve bizdeki çalışan bayi arkadaşlarımızın, satış elemanı arkadaşlarımızın büyük katkısı var. Beko'nun bayisi olmaktan her zaman için gurur duymuşumdur, onur duymuşumdur. İyi ki Beko bayisiyim. İyi ki müşterilerimize kaliteli hizmet veriyoruz, kaliteli ürün satıyoruz ve şirketimiz her zaman için fabrikamız bizim arkamızda, müşterimizin arkasında. Hiç mağdur olan, hiç problemli olan müşterimiz yoktur. Problem çıktığı zaman eğer bir ürünümüzde çok kısa bir şekilde servis aracılığıyla veya fabrika aracılığıyla o sorunu çözüyoruz. Yani müşterimiz Beko'dan memnun, biz de Beko'dan memnunuz, Beko da bizden memnun.